AMarkets hesabına TopChange ile nasıl yatırım yapılır? Öncelikle TopChange hesabınıza girmeniz ya da bir hesap oluşturmanız gerekmekte. Bunun için önce e-posta adresinizi girin. Gördüğümüz gibi e-posta adresimizi girdikten sonra bir kod gelecek. O kodu bu sayfaya yazdıktan sonra aşağıdaki Confirm butonuna tıklayın. Hesabınıza girdikten sonra teker teker onaylamaları geçmeniz gerekmekte. Telefon ve kişisel bilgilerinizi onaylamaları geçtikten sonra hesabınıza para yatırabilirsiniz. Hesabınıza girdikten sonra sağ üst taraftaki isminiz olan butona tıklayın. Gördüğünüz gibi aşağıda profil tuşu çıkacak. Profil tuşuna çıkarak Account Info bölümüne geçin. Bu bölüm açıkken resimde gösterildiği gibi cep telefonu numarası kısmına tıklayın ve cep telefonu numaranız ve e-posta adresiniz görünürken bu sayfadan ekran görüntüsü alın. Bu AMarkets'e yatırım yaparken gerekli olacak bir belge. Lütfen dikkat edelim. Bunlara ek olarak TopChange hesabınıza girdiğiniz tüm bilgilerin Latin karakterlerle yazılması gerektiğinde ve AMarkets profildeki bilgilerinizle aynı olması gerektiğini de hatırlatmış olalım. Ardından sol taraftaki My Wallets bölümünü seçin. Bu sayfada tüm cüzdanlarınızı görebilirsiniz. Lütfen karşınıza çıkan bu ekranın da ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntülerini aldıktan sonra AMarkets bireysel sayfanıza girmeniz gerekmekte. AMarkets bireysel sayfanıza girdikten sonra profil bölümünü seçip kimlik onayı butonuna tıklamanız gerekir. Gördüğümüz gibi bu yeni sayfa açılacak. İşte buradaki ödeme sistemine az önce çektiğimiz ekran görüntülerini teker teker yüklüyoruz. Ve sonrasında aşağıdaki gönder butonuna basıyoruz. Ödeme sisteminizi doğruladıktan sonra para transferleri bölümünden yatırma işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Bunun için sol taraftaki para transferlerine tıklayın. Ardından para yatırma butonuna tıklayın. Yeni sayfa açıldıktan sonra para yatırma yöntemlerinden TopChange'i seçin ve miktar kısmında yatıracağınız miktarı girin. Alt taraftaki para yatır butonuna tıkladıktan sonra kendi TopChange hesabınıza aktarılacaksınız. Burada paranızı yüklediğiniz cüzdanınızı seçin ve Pay butonuna tıklayın. Bu şekilde işlemi tamamlayabilirsiniz.
Peki AMarkets hesabından TopChange kullanarak nasıl para çekilebilir? Önce AMarkets bireysel sayfanıza girin. Para transferleri bölümünü seçin. Ardından para çekme butonuna tıklayın. Karşınıza böyle bir sayfa açılacak. Yöntemlerden TopChange U S D'yi seçin ve ardından çekmek istediğiniz miktarı girin ve para çekin butonuna tıklayın. Onaylama sayfasında ileri tuşuna basarak devam edebilirsiniz. Ve son adım olarak TopChange dolar hesabınızın numarasını girip aşağıdaki ileri butonuna tıklamanız gerekiyor. İşte bu kadar basit. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bize her zaman AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.